Merhaba arkadaşlar, Teşkilat dizisinde çok iyi bir bölümü daha geride bıraktık. Peki Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Serdar ve Elçi arasındaki bağlantı ne? Barış'ın suçsuzluğu ispatlanıyor mu? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Siz de bu diziyi çok seviyor ve asla bitmesin istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ekip havalimanı saldırısı sonrası ortaya çıkan yeni duruma uyum sağlamaya çalışırken Elçinin gelişi tüm dengeleri değiştirir. Ekip, Nemesis'le bağlantılı olduğunu düşündükleri Elçiyi bulmak için operasyon düzenler. Bu operasyon sayesinde yeni bir bilgiyi ortaya çıkarılır. Diğer yanda Hakkı ve Uzay, Barış'ın masumiyetini kanıtlamak için ipuçlarının peşine düşer. Uzay'ı yeni sürprizler beklemektedir. Yıldırım ve Elçi planlarını devreye soktuklarında ise ekibimizin yapacağı hamle taş üstünde taş bırakmayacaktır. Evet arkadaşlar, hikayeye yeni bir isim dahil oldu. O da Elçi. Yıldırım bölümlerdir istediği planları gerçekleştiremiyordu ve Teşkilat Yıldırım'a bu kadar yaklaşmışken Yıldırım'ın teşkilatı kendisinden uzaklaştırması ve oyuna yeni isimleri dahil etmesi gerekiyordu. Ve sezon başından beri Serdar üzerindeki planlarına bir yenisini Elçi ile birlikte eklemiş oldu. Elçi ve Serdar arasındaki bağlantıyı hepimiz merak etsek de bu bağlantı Serdar'ın çocukluğuna kadar iniyor, tıpkı Yıldırım'ın bölümler öncesine söylediği gibi. Elçi ve Serdar ya yetimhaneden arkadaş ya da aralarında bir akrabalık durumu söz konusu. Bana en mantıklı gelen ihtimal bu ikilinin yetimhanede iyi bir dost oldukları ancak sonrasında Serdar'ın Elçiyi yalnız bıraktığı için Elçinin ona düşman olması. Sizlerin bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Öte yandan ekip yeni bölümde Nemesis ile bağlantısı olduğunu düşündükleri Elçinin peşine düştükleri sırada Yıldırım ve onun tuzağına yakalanacaklar. Ekip buradan da bir şekilde kurtulacak ancak bu saldırı dizimizin bundan sonraki sürecini değiştirecek. Daha fazla teşkilat videosu için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.